Evet. Şimdi de Hazreti Asiye'nin duasına geçeyim. Hazreti Asiye kim? E, tabii bu Firavun bir lakap, unvan. Bu, bu ayrı bir e, kişi, ayrı Firavun. E, Hazreti Asiye, Hazreti e, efendim Hazreti Asiye Firavun'un eşi. E, Hazreti Musa Firavun'u imana davet ediyor. Ama adam iman etmiyor. Ene rabbukumul ala. Ben yüce tanrınızım diyor. Adam ilahlık iddiasında Firavun. Bütün çevre korkusundan ona inanmış gibi görünüyor. Ama Hazreti Asiye onun tanrılığını kabul etmiyor. Ve bu işin farkına varılıyor. Yani Firavun'un eşi Asiye Firavun'un tanrılığını kabul etmiyor. Bunun farkına varınca sen benim sarayımda yaşayasın, eşim olasın, sen bana inanmayasın. E sen inanmazsan kim inanır? Ben senin yanına koymam bunu. Şimdi yere dört tane kazık çakılıyor. Ellerinden, ayaklarından gergin bir şekilde oraya bağlanıyor. Şimdi üzerine bir değirmen taşı düşürülecek. E, bununla tehdit ediliyor. Sen bu inan, ya ne diyor e, Hazreti Asiye? Ben Hazreti Musa'ya ve onun inandığı Allah'a inanırım diyor. Sen bu inancından vazgeçiyor mu, geçmiyor mu? Eğer vazgeçmiyorsan bu değirmen taşını üzerine bırakacağız. Onlar bu tehdidi yaparken bak Hazreti Asiye bu lafı etmese bir eli yağda, bir eli balda, sarayda, cennet gibi bir yerde yaşayacak. Ama iman e, Firavun'un o iddiasını asla kabul etmiyor ve la ilahe illallah Musa Resulullah diyor e, Hazreti Asiye ve duası da şudur: Rabbibni li indeke beyten fil cenne ve neccini min firavun ve amelihi ve neccini minel kavmiz zalimin. Ya Rabbi, bana katında bir saray yap, beni Firavun'dan, onun işlerinden ve onun zalim milletinden kurtar beni. Allah Allah. Cenab-ı Hak derhal ruhunu o cennetlere ulaştırıyor, değirmen taşını bırakıyorlar ama ölü vücudun üzerine bırakıyorlar.
E, bu, bu nerede bu? Sen hadis midir, ayet midir bu söylediğin? Ayettir. Tahrim suresi on birinci ayeti. Aman ya Rabbi. Cennet hanımlarının dört tane ablası var. Hazreti Asiye, Hazreti Meryem, Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma radıyallahu anhünne. Evet efendim. Yani duayı gördünüz mü? Yani nasıl onun e, mala, mülke, e, altına, gümüşe, saraya onlara itibar etmiyor. İman yolunda, iman yolunda o fedakarlığı göze aldığını görüyoruz Hazreti Asiye'nin. Yüce Rabbimiz hepimizin de dualarını kabul etsin, sıkıntılardan aydınlığa kavuştursun efendim.
Amin. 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 Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.